Ben eşeğimi sağlam kazığa bağlayayım da senin sağın solun belli olmaz.
Kız Şengül, vallahi Rambo gibi kadınmışsın ha kız. Kaya gibi sağlam çıktın. Hiçbir şeyin kalmadı. Geçmiş olsun.
Niye getirdin bunları? Benim istediğim paranın üçte biri etmez bunlar. Bunlarla mı susturacaksın beni?
Yok kız aşk olsun, öyle şey olur mu Şengül? Sen dedin ya hani Azime gelirken elim boş gelme dedin ya. Ben de işte ne var ne yoksa toparladım geldim.
İstemem ben öyle taksit maksit. Öyle peşin trink diye sayacaksın elime.
Şengül yapma ya. Kız ben darphane miyim ha? Aa, biraz anlayış göstersene.
Beni bir daha kandıramazsın Azime. Bunlarla da gözümü boyayamazsın. Aptal yok senin karşında.
Aa, aşk olsun ya. O nasıl söz? Aptal lafı çıktı mı benim ağzımdan? Aptal maptal olmaz. Haşa.
Ne o? Kızdın mı Azime? Bu sefer de kafama balta mı geçireceksin ha?
Balta mı? <laughs> Şengül ya. Senin bu esprilerin. Kız cani miyim ben?
Duydum her şeyi.
Hmm.
Hediyeni beğendin mi?
Daha yeni tanıştık ve bana telefon mu alıyorsun?
Bak sen de söylüyorsun, yeni tanıştık. Yakınlaşabilmemiz için iletişim şart. İletişim için de telefon şart.
Bir de kendini yakışıklı prensim diye kaydetmişsin. Özgüvene bak ya.
Değil miyim? Neyse. İstersen başka bir modelini alabiliriz.
Senin başka bir modelin var mı?
Maalesef elimizde olan bu. Ben eşsiz bir modelim. Ama istersen telefonu değiştirebiliriz.
<laughs> Sen deli misin ya? Bu benim hayalimdeki telefon. Ama ben...
Ama Sine, sakın telefonu kabul edemem diye gurur yapma. Şu eski kafalı kızlardan değilsindir diye umuyordum.
Tamam. Peki bu kadar ısrar ediyorsan kabul ediyorum. Ama bu yakınlaşacağımız anlamına gelmiyor. Ayrıca telefonu kabul ettim ama istediğim zaman da senin haddini bildiririm ona göre.
Peki. Harika. En büyük aşklar nefretle başlar demişler.
Tam olarak ne duydun Şengül?
Duydum diyorum işte. Kuşlarım var benim. O Nefise'nin evlenmeye falan hiç niyeti yok. Eğer istediğim parayı getirmezsen hem polise hem patronuna gider, her şeyi tıkır tıkır anlatırım.
<laughs> Yapma şimdi. <laughs> Niye geriliyoruz ki şimdi biz? Yani evet, programda bazı aksamalar oldu. Aksilikler çıktı Şengül. Ama ben her şeyi yoluna koyacağım. Hiç merak etme, kalbini ferah tut.
Bana masal anlatma. Sana bir gün mühlet. Çalacak mısın, çırpacak mısın artık ne yapacaksan bana istediğim parayı getir.
Şengül yapma ya. Ya bir günde bankadan bile para alamazsın ya o kadar. Aa, ben nasıl bulacağım bir günde o parayı? Bak şimdi, çocuklar ikna olsa Nefise'nin gönlü adamda var ya, evlenecek hemen. Yani ben onun için uğraşıyorum zaten. Şengül bana üç gün ver helalinden. Ha? Bak ben üç gün sonra parayı getirip trink diye önüne sayacağım kız.
Yarın diyorum Azime. Yarın.
Gel.
Onur Bey, sipariş ettiğiniz çiçekler geldi.
Çok güzel. Ee, bir bak bakalım kadın gözüyle beğenecek misin?
Çok güzel bir buket. Seçim bana bırakmamakta haklıymışsınız. Sizin için özel bir galiba.
Hem de çok.
Bu arada Beykoz'da küçük bir mağazaya ürün veriyormuşuz. Adresi yazdım.
Teşekkür ederim Sibel. Sağ ol.
Rica ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Ay ne güzel çiçekler böyle. Nereye gidiyorsunuz?
Ee, önemli bir işim var benim. Sonra konuşalım.
Peki. Zeynep'e gidiyorsun demek böyle yel yaparak ha? Ben size gösteririm.
Abi, abi gözünü seveyim alın şunu şuradan. Abi, abi gözünü seveyim bırakın bizi. Bak bizim parayla falan hiç...
Söyleyin paranın yerini bırakalım.
Bilmiyoruz, bilmiyoruz ki. Abi sürme, sürme, sürme. Abi sürme şunu al abi.
Ya manyak mısınız abi? Biz almadık paranızı ya.
Biraz bizimkiyle yalnız kalın bakalım. Aklınız başınıza gelsin.
Ka- kalmayalım, kalmayalım, kalmayalım abi. Bak gözünü seveyim abi. Abi gözünü seveyim abi. Abi, abi. Emre, Emre, Emre oğlum. Oğlum yiyecek lan bu bizi. Emre.
Geberip gideceğiz lan oğlum burada bak sen mi aldın? Doğruyu söyle Suat.
Manyak mısın lan? Bütün gece beraberdik. Nerede alacağım ben? Hoş, hoş.
Ne bileyim oğlum, tuvalete gittiğimde falan almış olmayasın.
Abi oğlum belki de sen ta en başından beri eksik getirdin parayı. Bayağı namuslu ayaklarına yatıyorsun.
Ya lan delirdin mi, kafayı mı yedin? Gece patrona yakalanmak için mi alacağım ben parayı?
Kanka ne bileyim oğlum ya. Ne bileyim. Şu bizi yemeden ben kafayı yedim oğlum. Öleceğiz lan. Hoş, hoş, hoş. Git, git, git. Hoş, hoş. Ay, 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 Aylin, Aylin tabii oğlum o aldı lan.
Lan suçu şimdi de kıza mı atıyorsun?
Çakal, çakal. Oğlum, oğlum o vermedi mi bize anahtarı?
Lan oğlum yürü git. O zaman niye kaçmasın?
Lan ne bileyim, ne bileyim oğlum, ne bileyim ya. Hoş, hoş. Git.